Evlilikte aileler arası iletişim nasıl olmalıdır?
Bizim ülkemizde evlilikte aileler arası iletişim çok iyi olmalı. Çünkü istatistiklere göre aileler nedeniyle, üçüncü şahıslar nedeniyle boşanmaların oranı çok fazla arkadaşlar, maalesef öyle. İki insanın arasının iyi olması yetmiyor. Onların çevresindeki arkadaşlar, aileler, akrabalar hepsi çok etkili. Hepsi burnunu sokuyor maşallah gerçekten. Müthiş bir manzara oluyor genelde. İşte biz bu eğitimde, ilişki ve evlilik danışmanlığı eğitiminde bu akrabalarla ilişkiler nasıl idare edilir? Özellikle kriz yönetimi, kriz dönemlerinde akrabaların müdahalesine nasıl engel olursunuz? Ve kendi aranızda bu problemleri nasıl çözersiniz? Neler yapmanız lazım? Üslup nasıl olmalı? İletişim nasıl olmalı? Ve akrabalara karşı davranış biçiminiz nasıl olmalı? Bütün bunları detaylı anlattım. Neden biliyor musunuz? Çünkü bizim ülkemizde iki insan evlenmiyor aslında. İki aile evleniyor resmen. Ve insanlar resmen işin içindeler. Dolayısıyla tam olarak bireysel olamadığımız böyle bir süreçte, evlilik gibi önemli ve kritik bir süreçte aileleri ve akrabaları yönetim konusunda bütün bilgileri eğitim içerisinde sizlerle paylaştım. Keyifle izleyebilirsiniz.